Selam arkadaşlar, yeni bir P U B G bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Abi hemen silah bulmam lazım. Üçlü hangarda üç kişi var arkadaşlar. Bir dakika, solumda da bir kişi var. Abi pompalı şu an var ya, ilaç gibi gelecek bana. Arkamda biri var. Ulan var ya, keşke ona gitseydim ya. Şu öndeki tekliği bir alırsam arada kalma olasılığımı hiç çoktan düşürürüm ya. Bir dakika. Ver abi, ver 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 ver.
I got supplies.
Kankam çok gezme bence oralarda. Oralar tekin yerler değil. Şimdi size de gelelim gençler. Sizi yalnız bırakmayalım be. Ne oluyor lan? O bir. Kanka bu ne şeylik ya, acelecilik. Adamda R yok ve bu arada ikisi de farklı takımmış yani. Öyle bir sıkıntımız da vardı ama neyse ki çözdük. Sağ taraftan bir takımı, soldan bir takımı aldık, hallettik ya. Ee, pompalı aslında var ya, pompalı çok lazım oluyordu arkadaşlar böyle durumlar için. Bot mu lan bu? Allah'ım. Bir dakika. Gelme. Vur onu, aynen onu vurabilirsin. Vurdu mu lan? Sanırım onu vurdu ya. Kardeşim benim be. Abi şöyle şunu alayım ben. Tamam. Bak bak, bir baygınımız daha var burada. Hadi bakalım. Şimdi acaba gelir mi diyorum. Biraz buralarda takılsam nasıl olur acaba? Lan. Tamamdır. Muhtemelen biz birebir kaldık bu arada onunla. Şöyle bir bakalım. Şunlardan bir şey yapabilir miyiz ya? Ha. Bak bak bak. Kardeşim. Seni bir alalım. Tamam. Sonuncusunu vurmuş olabilir miyim ya? Bayıldı ama. Belli değil. Şu an belli değil. Bir yaklaşacağım o kısımlara. Abi. Botçuk. Sen bir gel. Seni bir alalım. Hadi bakalım. Burasını karıştıracağız. beş kişi var görünüyor şu an. Yukarıda mı? Bir saniye. Oo, yukarısı çoktan açılmış. Bunlar ileriki elemanlarla şu an kapışıyorlar.
O baygın. İn abi in in. Adam bombalıyordu lan burayı. Bir dakika. Tut bakayım. O da gider. Çok iyi aldık. Abi gir gir gir. Tamamdır. Ver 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 ver. Abi. Gir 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 gir. Hadi be hadi be, parçalayacağız be burayı. Bu ne lan? Hadi be. Tut bakayım. Gel gel. Kanka. Sen bir gel buraya. Bas abi bas bas bas. Ya şu susturucuyu demir attım, yine susturucu almış ya. Allah sen gelme. Sen olmazsın dur. Abi tam bomba atarken gelmezsin ama ya. Tam bomba atarken gelmezsin ya. Neyse. Neyse yapacak bir şey yok. Ben burada... Aa, fişek atılmış lan burada. Demin ben buradan geldim. Bir dakika. Yalnız bu sakat bir iş. Arkamızdaki silah U M P. Abi şuranın ben bir çatısını alacağım. Bir dakika bekle oyun. Arka taraf temiz. Sağ taraf temiz. Şöyle bir... Uy, burada ne oluyor lan? Arkadaşlar şimdi size şöyle bir haberim var.
I need a weapon.
Hiçbir şey yapamam şu an onlara. Hiçbir şey yapamam yani, size o kadar net söyleyeyim. Abi yaklaşacağım. Bir baygın. Hadi bakalım, bu baygın çok güzel oldu. Allah. Hayır. Şuraya geçmem lazım.
Hadi hadi hadi. Abi. Gelme be. Yakından gelmiyor ki. Güzel oldu. Loot'u iyi yaptık abi şu an. Ben şöyle bir uzaklaşacağım. Kaldırmaya mı gitti acaba biri diyorum ama. Hiç belli olmaz. Ama alacağımızı aldık oradan. Güzel oldu. Şunu tak.
I need a grip.
Şunu tak. Biraz korku saldık ama arkadaşlar. Biraz korkuyu saldık onlara. Tamam. Hadi ya. Lan bot bottur. Onu alalım. Yabancıya gitmesin. Şöyle yaparız. Bak sen bak. Ben bunları çekerim çekmesine de. Dur bakalım. Ay lan şuradan çıkabilir ha. E. Hadi be. Lan. Oy. Hadi. Tamam. Çok güzel oldu. on numara beş yıldız oldu arkadaşlar. Hemen şuradan boost'umuzu yine fullleyelim. Fulle fulle fulle. Şunu da bas. Ulan alan çok küçük mü ya? Alan harbiden küçülmüş arkadaşlar. Şuralarda bir yerlerde ben durabilirim. Altımda araba durmuş çünkü. Abi şunu da basayım. Bir yandan canımız dolsun. Şu alt evlere bir bakmak istiyorum yani. Ne durumdalar? Her ne kadar ben şu an kimseyi görmesem de birileri vardır. Aha. Hadi.
Kanka öyle bir şey yok. Onun sana gelmesi lazım. Sen niye ona gidiyorsun? Nerede yazıyor? Hangi kitapta yazıyor ya? Şimdi kulübe arkası bir var. Gösterirse eğer aynen böyle onu da alacağız. Oy. Kanka o çok zor bir ihtimal. Ben sana göstermem. Hadi ya. Geçeceği zaten belliydi abi. Ama orası alan dışı. Orası alanın dışında. Yapsın bakalım hareketini. Oynasın oyununu. Bekleyeceğiz. Aa, bende mermi sıkıntısı var lan. Ee, çok büyük problem bu arada. Ee. Lan. Tamam. Tamam tamam tamam, bunlar temiz. Hemen bir gidelim arkadaşlar. Deminki elemanlar olabilir değil mi? Hatta bunlar onlar ya. Ayrı ayrı arabalarla geldi. Aha, yine kastı. Vallahi yine kastı. Hemen şu arkadaşlardan toplayalım ne toplayabilirsek. Elemanı gördüm ben. Bir dakika. Lan bura boş değil mi ya? Valla şu an her şey olabilir. Olur gözüyle bakıyorum her şeye. Şu karşı taraftaki yer dolu. Bizde kaldı yedi mermi. Kanka sen bir kal. Ne yapıyorsun lan? O bir gitsin. Bir tane baygınımız var elimizde. Vallahi geçerse ne mutlu bana. Ama pek geçecek gibi de durmuyor. Yukarıda olabilir mi? Yerim kötü değil. Yerim iyi de. Aha, o ne abi? Bir tane drop'umuz var. Arkadaşlar. Nerede olabilirler? Şimdi alanda da değilim yani. Öyle bir problem de var. Evet, tamam. Birinin nerede olduğunu biliyoruz hiç yoktan. Bu iyi haber. Birini bayarsam aslında çözebilirim olayı da. Ya abi göstermedim ki ama yani <laughs> önüme çevrildikten sonra ölüyorum. Bu da çok saçma bir şey ya. Gerçekten çok saçma bir şey ya. yirmi kill aldık. üç bin üç yüzlük hasar verdik. Beni buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.